Hepinize selamlar. Uzun bir aradan sonra montumun incelemesiyle karşınızdayım. Uzun zamandır montun incelemesini istiyordunuz. Son videolarda da yaza girdiğimiz için son videolarda da ısrarla mont nedir ne değildir, iyi mi kötü mü, özellikleri nedir, nereden aldın gibi sorularla karşılaşınca ben de dedim ki hazır bir senedir kullanıyorum. Hem kullanıcı yorumumu aktarayım hem de montun özelliklerinden bahsedeyim. Clover'ın Rainjet isimli modeli yazlık mont. Öncelikle mont hakkında söylemem gereken en önemli şey havalandırmaları. Hani diyebilirsiniz ki zaten yazlık mont havalandırması zaten çok iyi olması gerekiyor diyebilirsiniz ama ben bundan önceki bir kışlık montumun incelemesini daha yapmıştım. dört mevsim mont diye incelemiştim Clover'ın kışın kullandığım montu. Onda da aynı şeyleri söylemiştim. Adamlar bir havalandırma yapmışlar. Gerçekten işinin hakkını vermişler. Bir senedir kullandığımda söyleyebileceğim ilk şey bu. Havalandırmaları inanılmaz. Şimdi gelelim montun özelliklerine. Montun dış kumaşı e, sürtünmeye, yırtılmaya, yanmaya yüksek dayanıklı diyelim. Tabii ki su geçiriyor, yazlık. Hani yırtılmaz, <laughs> kesinlikle yanmaz demiyoruz ama dayanıklı kumaştan üretilmiş bu kısımlar. Genel anlamda dayanıklı kumaş, dayanıklı iplikle üretilmiş bir mont. Havalandırma delikleri, bu fileler falan biraz daha büyük. Birçok yazlık monta göre havalandırma deliklerinde bariz büyük olduğunu görürsünüz. Böyle göğüsten altta, kollarda alta kadar iniyor havalandırmalar. Çok güzel bir hava sirkülasyonu sağlıyor. Kapattığınız zaman bile bunun önünü çok güzel içeriye hava alıyorsunuz. Montun çeşitli yerlerinde reflektörler var. Şu kollarında, şu ön tarafta küçük bunlar ama kollarındakiler iyi iş görüyor. Bir de arka tarafında var. Arka tarafındaki reflektör de iş görüyor. Tam burada gece de güzel görünmenizi sağlıyor. Bunların dışında özellikleri genel anlamda ya bütün yazlık montların özellikleri hemen hemen aynı ama dediğim gibi bunun havalandırması, işte kullanım kolaylığı, tasarımı gerçekten on numara beş yıldız. Kollarında şu kısımların esniyor olması çok rahatlık sağlıyor üzerinize giydiğiniz zaman. Kollarda bir ayarlanabilir, kademeli ayarlanabilir çıtı var. Bileklerinizde ayarlanabilir cırt cırt. Bellerimizde yine şuralarda, şu kısımlarda ayarlanabilir. Şöyle gösterelim. Ayarlanabilir. Yazlık montları giydiğiniz zaman bu alttan da sıkıştırdığınızda tam böyle bir üçgen vücuda sahipmişsiniz gibi görünüyor. Hani buralarda da şeyler oluyor. Korumalar falan olduğu zaman böyle bayağı bir vücutlu vücutlu geziyorsunuz. Halbuki malzeme bambaşka yani. Ama bu açıdan hem e, alttan hava girmemesi açısından hem de e, şık görünmesi açısından buraların bu şekilde olması iyi ki birçok yazlık montta var zaten. Şimdi altta fermuarı kapattıktan sonra alt tarafta şöyle bir cırt var. Boyunda Cırt ayarlıyorsunuz. Boyun ayarlaması yok. Bazı dört mevsim montlarda olur genelde böyle. Benim kışlık montta da vardı. Bunun boyun ayarlaması yok ama en azından yine küçük bir cırt koymuşlar. Çok küçük koymuşlar ama genelde bunlar da bir süre sonra böyle tutmamaya başlar ya. Bir senedir kullanıyorum. Yine bunlarda da bir e, sıkıntı görmedim şimdiye kadar. Gelelim korumalarına. Korumaları tabii ki bir montun, motosiklet montunun en önemli e, etkenlerinden bir tanesi. Omzunda var, dirseklerde var ki onlar da burada C E onaylı, C E onaylı dediğimiz Avrupa standartlarına uygun belgeli korumalar. Bu dirseğe geliyor, biraz uzun, aşağı kadar koruyabiliyor. Bu da omzunuza geliyor. Korumalar da kaliteli, güzel. Şimdi her e, yüksek fiyatlı montta olduğu gibi bunda da maalesef ki sırt koruması yok. Her zaman ayrı satılıyor. Biz motorcular olarak bunu hep eleştiriyoruz ama bu da öyle. Sırt koruması yok. Ayrı almanız gerekiyor ama sırt koruması için burada cırtlı yerini koymuşlar. Kendiniz alıp sırt koruması bedeninize göre takabiliyorsunuz buraya. Bunların dışında burada altta pantolonla bağlayabilmek için ek şey var. Lastikli ve cırtlı parçasını koymuşlar. İçi fileli, e, çok güzel rahatlık sağlıyor. Terletmiyor. Tabi bu şekilde satılmıyor. Bir de bunun iç astarı var. Kesinlikle yüzde yüz su geçirmez bir iç astara sahip. Bunu da özellikle Ankara gibi, mesela Ankara'da yazın en sıcak anlarında otuz beş dereceye kadar bazen çıkıyor gündüz ama akşamları, Ankara'yı bilenler için söylüyorum. Ankara ile birlikte işte Sivas, Eskişehir gibi böyle e, ayazı bilinen şehirlerde bile yaşayanlar bilirler. Yazın gündüz çok sıcak olmasına rağmen akşamları serinlik çöker, sabaha karşı serinlik çöker gibi sıkıntılarımız oluyor. Ben bunu genelde hani akşamları sürüş yapacağım zaman yazın ortasında dahi olsak yanımda gezdiriyorum. yüzde yüz su geçirmiyor. <laughs> Test edildi, onaylandı bir sene içerisinde. Bunun bileklerinde bir tane çıtıyla bağlıyorsunuz. Tek çıtla bağlıyorsunuz kolun içine. Bir de bunun diğer montlardan farklı olarak e, çıkarıp takma kolaylığı sağlasın diye şu iç astar fermuarla değil çıt çıtla bağlanıyor. Şu şekilde çıtla bağlıyorsunuz. iki dakikada tık tık. Bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Bir e, hoşuma gitmeyen tarafı ise, ki buna yapacak bir şey var mı bilmiyorum aslında tasarım olarak. Bu çıt çıtları buradan taktığınız zaman fermuarlı değil de çıt çıtlı dedim ya, kullanım kolaylığı olsun diye. Bir önceki dört mevsim Clover montumda da aynı şeyi söyledim. Şimdi bu şekilde çıt çıtları taktığım zaman da bu da ince olduğu için giyiyorsunuz. Buradan bak çıt çıtlar görünüyor, çıt çıtın şeyi. Böyle biraz da kalıplıysanız falan burada dokunduğum zaman vücuduma dokunuyor.
Birazcık batıyor hissiyatı yaratıyor. Benim hoşuma gitmiyor. Giydiniz, elinizi şöyle sürdüğünüz zaman bu çıt çıtlar batıyor. Hissediyorsunuz ama diyebilirsiniz ki bastırma o zaman. O da size kalmış yani. Ceplerinden bahsetmedim. İki tane yanda cebi var. Bir tane de şu arada cebi var. Her e, montta hemen hemen var bunlar zaten. Bu özelliklerin çoğu bütün yazlık montlarda var. Bunu diğerlerinden ayıran özelliği gerçekten kalitesi ve havalandırması. Genelde şu astarlarda yırtılma, e, deformasyon olur. Giy çıkar giy çıkar şu kısımlarda genelde olur. Kollarda şu kısımlarda genelde deformasyon olur. Genelde başka nerede olur? Boyun kısmında genelde deformasyon olur ki bunda öyle bir şey yok yine. Bütün bunlar bir yana, gelelim temizliğine. Ben bunu fermuarını çekiyorum. Bu cırtları kapatıyorum. Korumaları çıkarıp atıyorum makineye. otuz derecede e, sıktırmadan makine ayarlarını en kısık seviyeye alarak ben bunu yıkıyorum. Şimdiye kadar sık sık olmasa da tabi aralıklarla temiz kullanmaya özen gösterip makinede yıkıyorum. Hiçbir sorun olmadı şimdiye kadar. Kendi kullandığım ekipmanları incelemeye devam edeceğim. Videoyu beğenmeyi ve yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Siz kullanıyor musunuz Clover ya da hangi montu kullanıyorsunuz? Memnun musunuz değil misiniz? Yorumlara yazın ki okuyan arkadaşlar da biraz fikir edinsinler. Ben de elimden geldiği kadar öncelikle kendi ekipmanlarımı, sonra elime geçen diğer ekipmanları mümkün olduğunca incelemeye, size anlatmaya çalışacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.